Hira. Bardak istiyor anne.
Dikişlerim ağrıdı ha. Ya kendisi çok mu benim tipimse? Abdi bardak getir.
Tamam.
Dikişlerim ağrıyor çabuk.
Tamam.
Mekoş da, Meko da az değil. Bir Euro Mehmet'le yayın yapıyor, bir Bozo'yla yayın yapıyor. Bir Euro Mehmet'le karıştırıyorsun, bir Bozo'yla karıştırıyorsun. Ya bir karar ver. İkisini de geçen gün onunla yayın yapıyordun, bugün onun yayınındasın. Yani sen de bir karar ver. Oradan oraya gibi. Hayırdır Meko? Ne oluyor sana? Yeminle dikişlerim ağrıyor kızlar ya. Sinirlendim, dikişlerim patlayacak ya. Dikişlerim patladı ya sizin yüzünüzden. O Meko az değil. Bir Euro Mehmet'in yanında, bir Bozo'nun yanında. İkili oynuyor. Hala beni mi konuşuyorlar?
Bozo abi şimdi eğri oturup doğru konuşalım.
Gidiyor boş boş konuşuyor. İyi yaptım.
Şimdi diyor ki Miro, Bak diyor Miro Bozo'nun arkadaşıdır.
Yaptım onu.
Beni benden hoşlanıyor, beni seviyor. Ona rağmen onu moderatör yaptı.
İyi yaptım.
Vey. Vey vey vey. Ama
Gidiyor yedi yedi Miro'yla konuşuyor. O, o, onları da demiyor.
Ha bak. Görüyor musun? Ha? Bir açık daha çıktı şimdi.
Bir de artık.
Ha, onları da
Bak yalan söylüyor. Ben Miro'yla zaten arkadaştım. Benim Miro'yla bir arkadaşlığım vardı zaten. Ben Miro'yla hep konuşuyordum. Tamam mı? Ama beni sevdiğini, bana aşık olduğunu her zaman söylüyordu. Ben bir gün olsun ona sevdiğimi, aşık olduğumu, ona karşı ilgim olduğunu asla söylemedim. Bak burada da yalan var. Bak burada da çok yalan var.
Nasıl yani? Kaç kaç
Bak O aşağıda orada bir hediye kutusu var ya, öyle bir hediye yazıyor.
Bak çok yalan söylüyor. Gördün mü? Burada da bana iftira atıyorlar. Gördünüz mü?
O motorun aynısından aldım.
Rezil kepaze seni. E sen bu iftiraları at. Konuşun. Konuş. Konuşun siz. Kalkıyor benim sevmediğim düşmanım olan bir insanı baş moderatör yapıyor. Bilerek yapıyor. Yapsın. Yapsın, ben yokum. Yemin ederim ben yokum. Bundan sonra beni orada görürseniz yüzüme tükürün. Bundan sonra yokum. Tamam. Tek tek yüzüme tükürün. Ha şimdiden yüzümü açıyorum. Beni konuşmasın artık. Beni konuşmasınlar. Giderim oraya şimdi onun seslerini keser, orada küfür eder çıkar gelirim. Ağzımı bozmasınlar benim. Bak kalp krizi geçireceğim ha, tansiyon. Kızlar valla çok kötüyüm. Sinirden karnım kalbim ağrıyor. Diyor Bozo gitti, hediyeler gitti. Valla canım benim, kusura bakma, zaten benim erkeklerden bir beklentim yok hediye konusunda. Genel olarak zaten her zaman bayanlar, kızlar bana hediye atıyordu. TikTok'a başladım ilk günden beri her zaman kızlar, bayanlar benim yanımdaydı ve bayanlardan ben her zaman destek görüyordum. Erkeklerden ne bok ne destek görmüşüm. Hep kızlar bana atıyor zaten. Erkeklerin hediyesine mi kaldım? Kızlar bana atıyor. Aynur teşekkür ederim aşkım, kurban verene. İlk günden beri her zaman kızlar bana destek oluyordu yani. Bayanların bana destek olduğu kadar hiçbir zaman erkekler olmuyordu. Bozo'nun hediyesine mi kaldım? Ay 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 çok üzüldüm. Ay çok üzüldüm, çok üzüldüm. Hiç umurumda bile değil, yemin ederim. Hiç umurumda bile değil. Umurumda olsaydı gider barışırdım. Beni sinir etmeyin. Umurumda bile değil, onları görmek bile istemiyorum. Bak şimdi gider orada küfür eder gelirim bak. Ay.
Bu konu Blackberry'nin başının altından çıktı. Blackberry.
Bozo beni arkadaş olarak mı görüyor? Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Tuğba teşekkür ederim aşkım Tuğba.
Sen gelene kadar bir şey oldu.
Yemin ederim yalan söylüyor. Şov yapıyor. Yalan. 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 Aşık olmuş yalan söylüyor. Niye bir insan bir insanı engeller? Niye o zaman madem beni arkadaş olarak görüyorsun, sen niye beni kıskanıp engelliyorsun? He? Yalancı. Benim hiçbirinize ihtiyacım yok. Ben tek başıma burada ayakta durabilecek kapasitedeyim zaten. Defolun gidin, istemiyorum zaten.
Kızlar benim kalbim sıkıştı ya. Yemin ederim o kadar sinirliyim ki gidip onlara küfür edeceğim. Kalbim çok sıkıştı. Ne güzel eğleniyordum ya. Bunak da gelmiş, ne eğleniyordum ya. Ay kalbim sıkıştı. Üf. Ay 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 ay. Ay. Kız kendine bok sanıyor, hala beni konuşuyor. Konuşmayın! Yeter ya! Kapatın konuyu, kalbim sıkıştı ya, yoruldum ya. Şovcu. Kalbim sıkıştı ya, sinirlerim bozuldu. Yürüyüş yapıyorum sinirden ya. Ay. Aynı ona benziyor zaten, Bozo'ya benziyor. Defol. Aynı ona benziyor. Ay. Dikişlerim ağrıdı kız. Kızlar dikişlerim ağrıyor sinirden. Çok sinirlendim. Bak doğru düzgün yorum yapın, beni sinir etmeyin. Kız hala diyor çağırıyorlar. Kız bana demeyin seni çağırıyorlar. Kız bana demeyin seni çağırıyorlar. Dikişlerim ağrıdı ya. Yeter artık. Yeter. Ay sinir krizi geçireceğim. Kapatın konuyu ya. Allah Allah. Konuşmayın beni ya. Dengesiz dengesiz konuşuyor. <laughs> Kız valla sinirden dikişlerim ağrıdı.
Kızlar valla dikişlerim ağrıyor. Dur ben gittim onlara bir küfür edeyim gelin dur. Dur ben onlara bir küfür edeyim gelin.